%39,33 Haziran ayı kira artış oranı. Nereye gidecek böyle bilmiyoruz. Ekonominin nereye gideceği bizim işimiz değil. Ama ekonomi sebebiyle hukuki ilişkiler ve hukuki uyuşmazlıklar bizim işimiz. Para değer kaybediyor diye %39 kiraya zam yapabilir mi ev sahibi? Rayiç değerlerin çok altında kaldı diye kiracıyı çıkarabilir mi mesela ev sahibi? Çıkarabilirse ne kadar sürede çıkarır? Ha deyince evi boşalt diyebilir mi mesela? Deli sorular. Bu yıl o kadar çok soru almaya başladık ki bu kira ilişkilerine dair. Paranın satın alma gücündeki kayıp önemli ölçüde arttı. Dolayısıyla kira bedelleri güncel ekonomik verilerin çok altında kaldı. Peki bunda kiracının bir suçu yok ekonominin kötüye gitmesinde. Kiraya veren ev sahibinin de bir suçu yok. Peki kiraya veren mal sahibiniz kira çok düşük kaldı diyerek kirayı iki katına çıkarabilir mi? Siz bunu kabul etmek zorunda mısınız? Hayır. Yasa diyor ki tefe tüfe oranında artış yapabilirsin. Bunun üzerinde artış yapamazsın diyor meskenlerde. O sebeple Haziran ayında eğer kira sözleşmeniz yenileniyorsa kira sözleşmesine kira bedeline yapılacak zam oranı da %39,33 diyeceksiniz ki daha ne olsun? İşin orası ayrı. Ama %39,33 zam yaparak kira sözleşmenizi bir yıl daha uzatmış sayılırsınız eğer kiracıysanız. Kiranız 2000 lira, zamla birlikte oldu 2800 ama oturduğunuz evin rayiçleri 4000 liradan aşağı değil. Eski kiracı olmanız sebebiyle haliyle ortalamanın altında oturur hale geldiniz. Peki bunda sizin kusurunuz var mı? Tabii ki hayır. Peki ev sahibi bir şey yapabilir mi? 5 yıl dolmadan hiçbir şey yapamaz. Yasa diyor ki kira sözleşmesi en az 5 yıl sürmüşse artık taraflardan biri, ki bu tabii ki mal sahibi, kiraya veren sözleşme bedelinin yani kira bedelinin piyasa rayiçlerine uyarlanması için dava açabilir. Açacağı bu dava kira döneminin başından itibaren hüküm ifade eder diyor. Ama 5 yıl dolmadı, içeri girdiniz 1 sene ya da 2 sene oldu ama son 2 yılda ekonomi o kadar kötüye gitti ki haliyle ödediğiniz kira emsallerinin çok çok altında kaldı. Korkmayın. Ev sahibi sizi evden bu sebeple çıkaramaz. Herhangi bir sebep bildirmeden ev sahibi kiracıyı evden çıkarıyormuş, diğer bir soru da bu. Yasa bunu da düzenliyor ama bunun için en az 10 yıl gerekiyor. En az 10 yıldır devam ediyorsa kira sözleşmesi, ev sahibi kiracıyı herhangi bir sebep bildirmeden evden çıkarmak isteyebilir. Peki bu hak hemen kullanılabilir mi? Yani 10 yıl doldu diye sizi hemen evden mi çıkaracak? Yarın öbür gün yaka paça? Tabii ki hayır. Her hak muhatabı tarafından kabul edilmedikçe bir dava yoluyla kullanılabilir. Dolayısıyla ev sahibi 10 yıl dolduğu için sizi evden çıkarmak adına bir dava açmak zorundadır.
Bir dava da bugün 6 aydan, 8 aydan, 1 yıldan önce sonuçlanmıyor. O yüzden kiracılar açısından şunu söyleyebiliriz rahatlasınlar diye. Sebep ne olursa olsun ama sebep ne olursa olsun ev sahibiniz sizi öyle 3-5 gün içerisinde yaka paça evden çıkaramaz. Kalkıp eve girmeye kalkarsa, kilit değiştirmeye kalkarsa bu konut dokunulmazlığını ihlal suçu oluşturur. Çünkü her ne kadar ev onun olsa da siz orada yasal bir hukuki gerekçeyle kira sözleşmesine istinaden oturuyorsunuz. Dolayısıyla artık o sizin meskeniniz ve sizin rızanız olmadan oraya girmeye kalkar, kilidini değiştirmeye kalkarsa konut dokunulmazlığını ihlal suçunu işlemiş olur bilesiniz. Peki ev sahipleri ne yapacak? Ev sahipleri de eğer 5 yıl sürmüşse kira sözleşmesi, uyarlama davası açmak suretiyle kira bedelinin piyasa rayicine, emsallerine uyarlanması için dava açabilir. Bu konuda karar alabilir. Peki 5 yıl dolmadıysa maalesef yapacakları bir şey yok. Peki sadece bu sebeple mi kiracı evden çıkarılabilir? Tabii ki hayır. Eğer kiracı kira sözleşmesinden kaynaklı yükümlülüklerini yerine getirmiyorsa ya da ev sahibi kendi veya bakmakla yükümlü olduğu kişiler için bu meskeni kullanmak zorunda kalmış ise yine dava açarak, bakın tırnak içinde dava açarak kiracıyı tahliye edebilir. Ama bunun dışında kiracıyı öyle yaka paça 3-5 gün içerisinde evden çıkarmak maalesef mümkün değil. Bu arada son günlerde kiraların aşırı artırılmasıyla alakalı buna bir sınırlama getirileceğine dair bir müjdeden bahsediliyor. Tabii ki bu açıklanınca duyulacak ama burada kiracı kirayı verene karşı korunurken peki kirayı veren neye karşı korunacak? Azami artışlardan kiracıyı zarar görmesin diye burada kiracıyı koruma sahikiyle hareket ediliyor olabilir. Peki sadece bir kira geliriyle geçinen kiraya veren yönünden oluşan zarar nasıl giderilecek? Aldığı kirayla geçtiğimiz yıl gayet geçinebilirken kiraya veren, bu yıl zamma rağmen geçinemiyorken ekonominin kötüye gitmesi sebebiyle kiraya vereni burada nasıl korunacak? Bu da tabii ki detaylar ortaya çıkınca anlaşılacak. Açıklandığı zaman buna dair de bir video paylaşıyor oluruz. Görüşmek üzere.